226. mektup. Bu mektup kardeşi Meyan Şeyh Mevduda yazılmıştır. Dünyanın kısa sürdüğü, buna karşılık olan azabın sonsuz olduğu bildirilmektedir. Kardeşimin kıymetli mektubu geldi. Bizleri sevindirdi. Kardeşim, Allahü Teala bize ve size başarılar versin. Dünya hayatı çok kısadır sonsuz azaplar buna karşılıktır. Bu zamanı lüzumsuz, boş şeyleri ele geçirmekte kullanan ve böylece sonsuz acılara yakalanan kimseye yazıklar olsun. Kardeşim, insanlar dünya kazançlarını bırakıp her yerden karıncalar gibi, çekirge sürüleri gibi yanımıza üşüşüyor. Siz ise bir evden olmak şerefinin kıymetini de düşünmeyerek, dünyanın alçak kazançlarına seve seve dalmaktasınız. Onlara kavuşmak için çabalıyorsunuz. Haya, imandan bir parçadır, hadisi i şeriftir. Kardeşim, Allah adamlarının böyle toplanması ve bugün Serhent'te nasip olan Allah için toplanmalar, bütün dünya dolaşılsa, bu nimetin yüzde biri bulunmaz. Buradaki kazançlara ele geçmez. Siz bu nimeti boş yere elden kaçırdınız. Çocuklar gibi kıymetli cevherleri cam parçalarıyla değiştirdiniz. Farisi mısra tercümesi. Utanmalı, binlerle utanmalı. Kardeşim. Bu fırsat bir daha ele geçmez fırsat bulunsa da böyle toplantılar bulunamaz. O zaman bu nimeti nasıl ele geçirirsin? Elden kaçırılanı nereden bulabilirsin? Zararları ne ile yerine koyabilirsin? Yanılıyorsunuz. Yanlış anlıyorsunuz. Tatlı yağlı lokmalara gönül kaptırmayınız. Süslü renkli elbiselere aldanmayınız. Bunlara düşkün olmanın sonu dünyada da ahirette de pişman olmaktır, inlemektir. Eşin, dostların gönüllerini yapmak için kendini belaya sokmak ve ahiretin sonsuz azaplarına atılmak aklı olanın yapacağı iş değildir. Allahü Teala akıl versin ve gafletten uyandırsın. Kardeşim, Dünyanın vefasızlığı dillerde dolaşmaktadır. Dünyaya düşkün olanların alçaklıkları, cimrilikleri herkesçe bilinmektedir. Kıymetli ömrünü böyle faidesiz, yalancı için elden kaçırana yazıklar olsun. Haberciye ancak haber vermek düşer. Vesselam. Kamış boşum dedi, şekerlendi. Ağaç yükseldi, baltayı yedi.